Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gece oynanacak olan 19 Ocak 2023 tarihli NBA maç tahminlerini vermeye çalışacağız size ve kısa yorumlarda bulunacağız maçlarla ilgili. Bu akşam, bu geceki maçlarda toplamda bir 9 tane maç var. Biz her zaman yaptığımız gibi yine aralarından 4 tane maç seçip size vermeye çalışacağız. İlerleyen zamanlarda böyle fazla maçlar olduğu zaman bunu 5 maça çıkartmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuda düşünceleriniz nelerdir? Böyle gecelerde ne zaman 9-10 maç oluyor ya da daha az, biraz 8 maç gibi 5 maç size vermeye çalışacağım. Eğer buna sıcak bakıyorsanız yorum kısımlarda yazabilirsiniz. Şimdilik 4 maçla devam ediyoruz bu akşamlık. İlerleyen zamanlarda bunu 5 maça çıkartabiliriz arkadaşlar. Tabii ki bugünkü maçlara geçmeden önce dünkü yaptığımız sonuçları açıklayacağız. Dünkü maçlarda neredeyse full çekecektik. Full çekmememizin tek bir maç engel oldu. O da tabii ki bizim dışımızda gelişen olaylar yüzünden oldu. 4'te 3 tutturduk diyebiliriz. Milwaukee Toronto maçında 219 üst vermiştik. 1.60 orandan gelmiş oldu. Jrue Holiday 21 sayı üstünde atar dedik. O da olağanüstü performansla fazla sayı atıp maçı kazandırmış oldu Milwaukee'ye. Diğer maçta San Antonio Brooklyn maçında Kyrie Irving oynayacak diye biliniyordu. Son anda Kyrie Irving oynamadı ve Brooklyn az farkla da olsun maçı kaybetti. Yani Kyrie Irving oynamayacağını bilseydi zaten Brooklyn'e vermeyecektik. Tek gelmeyen maçımız buydu. O da bizim dışımızda gelişen olaylar yüzünden oldu. Diğer maçta Denver Nuggets Portland maçında her şeyi neredeyse full bildik. Denver kazanır dedik 1.40 orandan. Michael Porter Jr. 15 sayı üstünde atar. Damian Lillard 30 sayı üstünde atar. İkisi de gelmiş oldu. Nikola Jokic triple double yapar ekstra olarak vermiştim. 2.70 gibi yüksek orandan o da gelmiş oldu. Dördüncü maçta Los Angeles Clippers Philadelphia Sixers maçında burada da tam anlamı %100 performans sergiledik. 220 sayı üst baremi olur demiştik. 1.60 orandan bu maçta Kawhi Leonard 25 sayı üstünde atar ve Joel Embiid 32 sayı üstünde atar. Oyuncu üst baremlerinde verdiğimiz üçlü de gelmiş oldu. Damian Lillard 30 sayı üstünde atar. Kawhi Leonard 25 sayı üstünde atar ve Joel Embiid 32 sayı üstünde atar. Bu üçlü de gelmiş oldu. Bu üçlüyü de oynamışsanız 5 gibi güzel orandan kazanmışsınızdır arkadaşlar. Öncelikle kazanan arkadaşları tebrik ediyorum ve abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Her tür konuda isterseniz diğer yorumlamadığımız maçlarla ilgili de sorularınız varsa Yorum kısmına sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar her zaman yaptığımız gibi cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Başlıyoruz bu geceki maçlara. İlk maçımız New York Knicks Washington Wizards maçı. Bu maçta tabii ki Washington'da Bradley Beal'in eksikliği devam ediyor. Bazı eksiklikler hala var. New York'ta ise üçlü oynayacak gibi gözüküyor. Yani kim o üçlü dediğimiz Julius Randle, Jalen Brunson, R.J. Barrett. Yani bu üçlü oynayacak. Bu üçlü oynadığı zaman hem de kendi evinde oynayacakları zaman Washington gibi bir eksik takımı yakalamışken New York bu maçı kendi evinde bırakmaz. Kolay olmayacaktır, zor olacaktır. Ama onların da artık son şansları bir şekilde play-in, playoff potasında yer alabilmek için seri galibiyetlere ihtiyaçları var. Burada 1.45 gibi güzel orandan sağlam olarak New York Knicks'in galibiyetini alabilirsiniz. New York Knicks'e güvenebilirsiniz arkadaşlar. Jalen Brunson 22 sayı üstünde atar ve takası yapılması beklenen Kyle Kuzma, o da 22 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremlerini kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç Houston Rockets Charlotte Hornets maçı. Bu da bizim Alperen Şengün'ün son maçlarda, son günlerde olağanüstü formuyla beraber rekor rekor üstüne kıran Alperen Şengün'ün maçını seçtik. Charlotte karşısında. Charlotte da zaten bir tarafın son sırasında diyebiliriz. Houston diğer tarafın son sırasında. İki takım da iki tarafın son sırasında. Yani draftta Wembanyama için oynayacaklar. Hedefleri bu olacak bu yıl gibi gözüküyor. Yani bol sayılı açık bir maç bekliyorum. Bol sayılı dediğim zaman tam bir üst maçı olmasını bekliyorum bu maçın arkadaşlar. 233 sayı üst baremini 1.60 orandan rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Bizim Alperen Şengün son dönemdeki formunu burada da gösterecektir. Charlotte tarafında zaten center'da güçlü oyuncu olmadığı için bir Mason Plumlee var. O da çok zayıf kalıyor Alperen Şengün'ün karşısında bile. Burada Alperen Şengün 15 sayı üstünde yine atacaktır. Onun üst baremini kullanabilirsiniz. Charlotte tarafında ise son dönemleri formda ismi LaMelo Ball 23 sayı üstünde atar. Onun da üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Geliyoruz 3. maçımıza. 3. maçımızı da o şekilde seçtik. Oklahoma Indiana Pacers tam bir üst maçı örneği olacak olan bir maç. Oklahoma artık tabii ki kazanmaya devam ediyor. Üst sıralarda yer almaya devam ediyor.
Ama bundan sonra buralarda bir yerde vites düşültüp artık kaybetmeye de başlayacak. Indiana ise iyi bir şekilde oyuncularını geliştirdiğini gösterdi. Ama Haliburton yokluğunda kaybetmeye devam etti. Onlar da artık avlu atmaya hazırlanıyor. Yani takas döneminde alabileceklerine bakacaklar ve yeni bir takım yeni sezonda geliştirmeye çalışacaklar. Onlar da serbest bir şekilde fazla sayılar atarak oynuyorlar. Son dakikalarda, son maçlarda fiyatını arttırmaya uğraşan Buddy Hield ve Myles Turner gibi oyuncuları takaslamaya çalışacaklar. Ve bu da tam bir üst maçı arkadaşlar. 235 sayı üst baremini burada da rahatlıkla kullanabilirsiniz. 1.60 gibi güzel orandan bu maç üstlere kesin olarak çıkmasını bekliyorum. Tabii ki birileri onu patlatmazsa, bir olay yine yaratmazsa. Gilgeous Alexander son dönemdeki formuyla beraber 30 sayı üstünde atar ve yeni yıldız adaylarından Indiana tarafında Kanadalı Benedict Mathurin 19 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremlerini öncelikli olarak kullanabilirsiniz. Geliyoruz dördüncü maçımıza. Dördüncü maç Denver Nuggets Minnesota Timberwolves maçı. Burada tabii ki Denver tarafında Denver serilere devam ediyor. Liderlikte tutunmak istiyor. Jokic de biraz vitesi arttırdı. Artık MVP almak istiyor gibi gözüküyor. Triple double'larla, sayılarla, liderliğinle bunu tekrardan normal sezonun ikinci yarısında artırarak gösterecek gibi gözüküyor. Bu maçta da Jokic'in liderliğinde ve diğer oyuncular Michael Porter Jr. eğer oynarsa, Jamal Murray, Aaron Gordon gibi oyuncuların desteğiyle beraber eksik olan Minnesota'yı yeneceklerini düşünüyorum. En az bir 3.5 handikaplı 1.40 orandan Denver yener bu maçı diyorum. Ufak tefek handikaplar kullanırsınız. Oran yükseltmek için isteyen daha yüksek handikapta kullanabilir. Minnesota tarafında Karl Anthony Towns hala oynamayacak gibi gözüküyor. Bu maçta Anthony Edwards da oynamayacak gibi gözüküyor. Maç öncesi bakarsınız. Zaten onlar ikisi de oynamadığı zaman Rudy Gobert'in de durumu belirsiz. Onlar oynamadığı zaman Denver hala farklı bir şekilde yenecektir. O yüzden handikaplı sağlam olarak Denver'ın galibiyetini alabilirsiniz. Michael Porter Jr. eğer oynarsa 16 sayı üstünde atar. Onun da yine üst baremini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve tekrardan söylüyorum, MVP seviyesinde oynamaya başlayan ve devam eden Nikola Jokic'in bu maçta da seri olarak triple double yapacaktır. Onun da triple double'ına güvenip 2.50-2.70 gibi yüksek orandan tekrar bir deneme yapmanızı öneriyorum. Karar sizindir arkadaşlar ama Jokic'ten yine bir triple double bekliyorum.
Böyle yaptığımız 4 tane maç tahmininden sonra öne çıkartacağımız ikili şöyle olacak. New York Knicks Washington Wizards maçı New York Knicks kazanır 1.45 oran ve dediğim gibi Denver Minnesota maçı Jokic'li Denver Minnesota'yı darmadağın eder. En az 3.5 handikaplı yine 1.40 orandan Denver kazanır diyorum. Bu iki maçı kombinlediğiniz zaman 2 gibi güzel orandan yine kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar ve paranızı ikiye katlama şansı elde edersiniz. Oyuncu üst baremlerine gelince oyuncu üst baremlerinde önereceğimiz üçlü şöyle olacak. Jalen Brunson 22 sayı üstünde atar New York Washington maçında. LaMelo Ball 23 sayı üstünde atar Houston Charlotte maçında ve Gilgeous Alexander 30 sayı üstünde atar Oklahoma Indiana maçında. Tekrarlıyorum hızlı bir şekilde arkadaşlar. Jalen Brunson 22 sayı üstünde atar. LaMelo Ball 23 sayı üstünde atar ve Gilgeous Alexander 30 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü öne çıkartıyorum. Üçlü üst baremi oynayabileceğiniz oyuncular hakkında. Bu üçlüyü de kullanırsanız yine 5 oran gibi orandan güzel bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz. Ekstra olarak burada dörtlü yapmak isteyen dediğim gibi Alperen Şengün'ü de 15 sayı üstünü ekleyebilir. Charlotte'un zayıf tarafı zaten center merkez. Alperen Şengün de orada bu maçta da fazla sayılar atacaktır. İsteyen ekstra olarak bizim Alperen Şengün'ün de üst baremini kullanabilir arkadaşlar. Dediğim gibi bu geceki videomuz böyleydi. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Video hemen karşınıza çıksın diye. Sorularınızı, beğenilerinizi bu videoyu 100 beğeniye çıkarırsak seviniriz arkadaşlar. Uzun zamandır beri 100 beğeniye çıkamıyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.